Evet gençler, <clears throat> herkese merhaba. Bu dersimizde üçgende iki iç açıortayın kesişmesi bir açıklayalım. Nedir? Ne? Ondan bir bahsedelim. Mesela şöyle diyelim, ABC üçgeninde B'nin iç açıortayıyla C'nin iç açıortayı gidip bir D noktasında kesişsin. Bakın şunlar ne oldu? Eşit açılar. Mesela birine x, x dersem diğeri de y, y olur. Şimdi eğer BD iç açıortaysa, CD de iç açıortaysa ben aynı D noktasına A köşesinde birleştirirsem o da açıortay olur. Yani şöyle oldu. BD dediğim ne olmuş oldu? B açısının açıortayı oldu. Sonra CD dediğimde C açısının açıortayı oldu. AD de yine mecburen A açısının açıortayı oldu. Yani açıortayların hep üçü de aynı noktada kesişir. Yani her üç açıortay da aynı noktadan geçer. Aynı noktadan geçer diyebiliriz. Şimdi bununla alakalı birkaç soru da çözebiliriz. Mesela bununla alakalı bir tane örnek yazalım. Şöyle olsun. Bir ABC üçgeni çizelim. ABC üçgeni çizdik. Sonra A açısı mesela 60 derece olsun. 60. C açısı da diyelim ki 40 derece olsun. B'den de bir açıortay çekelim. Şöyle. BD. Yani diyelim ki BD doğru parçası B açısının açıortayı olsun. Ve bize kimi sorsun? Mesela BDC. BDC açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorsun. Yan tarafa bir örneklik yer daha ayıralım.
Şimdi B açısının her bir parçasına BB dersem ABC üçgenin iç açıları toplamı yani 2B artı 60 artı 40 ne olmalı? 180. Üçgenin iç açıları toplamı 180'di. 2B artı 100 eşittir 180 ise 100'ü karşıya çıkarma olarak attım. 2B 80. 2'yi de bölüm olarak attım sağ tarafa. B kaç oldu? 40 oldu. B'ye 40 diyelim. Bana sorduğu şu içini boyadığım açıya da x diyelim mesela. Bu sefer şuraya bakıyorum arkadaşlar. Şu BDC üçgenine bakıyorum. Şimdi ben o üçgene baktığımda şunu söyleyebilirim. Mesela onu da şuraya yazalım. X 40 ve diğer 40'ın toplamı 180 olmalıdır. Eşittir 180. Yani x artı 80 180 olmalıdır. Demek ki x de buradan kaç derece olur? 100 derece olur diyebiliriz. Şimdi bu üçgendeki iç açıortayla alakalı bir örnek daha yapmak istiyorum. Çok da uzatmayacağım. Mesela şöyle bir ABC üçgeni olsun. A açısı 80 derece olsun. Şöyle 80'i daha okunaklı yazalım. Sonra B'nin iç açıortayıyla C'nin yine iç açıortayı gidip şu D noktasında kesişsin. Ve bize şu aradaki açıyı sorsun. Yani BDC açısının ölçüsü ne kadardır diye sorsun. Şimdi yapacağımız şey şudur. Eşit olan açılara isim vermek. Mesela B'ye B dedim. C'ye C dedim. Ve sonra şeye bakıyorum. Büyük üçgene bakıyorum. Bakın şu beyazla çerçevelediğim üçgene bakıyorum. O üçgen bana diyor ki 2B, 2C ve yukarıdaki 80 derecenin toplamı 180 olmalı. 80'i sağ tarafa attım. 2B artı 2C kaç oldu? 100 oldu. Sol tarafı iki parantezine aldım. Hani çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği vardı. Onun tersini yaptım. 2'yi de sağ tarafa gönderince B artı C kaç oldu buradan? 50 oldu. Sonra devamında şimdi bakın şöyle içini boyadığım üçgene bakıyorum. Şu kırmızıyla boyadığım üçgene baktım. Şu bana sorduğu açıya da x dedim. Ve o pembe üçgene baktığımda B artı C artı x'in 180 derece olması lazım. B artı C zaten 50 idi. Eğer 50 artı x 180 derece ise x'in de buradan 130 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.